Devam edelim. Sıcak bir gelişme var. İstanbul Boğazı ile alakalı olarak değerli yönetmenim görüntüyü bir versin. Ekranlarınıza getirelim efendim. İstanbul Boğazı'nda e, gemi trafiğinin çift yönlü durdurulduğu bilgisi var. E, sayın seyirciler, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinde yer alan bilgilendirmeye göre İstanbul Boğazı'ndaki gemi trafiği çift yönlü askıya alındı. E, Boğaz çevresinde ve Karadeniz girişinde sis yoğunluğu olduğu görülüyor. E, yoğun sis nedeniyle bazı vapur seferlerinin de iptal edildiği duyuruldu. Bir kez daha görüntüler üzerine ifade edelim, konuşalım. İstanbul Boğazı'nda gemi trafiğinin çift yönlü durdurulduğu bildirildi. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinde yer alan bilgilendirmeye göre İstanbul Boğazı'ndaki İstanbul Boğazı'ndaki gemi trafiği çift yönlü askıya alındığı bildirildi. E, bildirildi ve Boğaz çevresinde ve Karadeniz girişinde sis yoğunluğu olduğu da görülüyor. Ee, sayın seyirciler, yoğun sis nedeniyle bazı vapur seferlerinin de iptal edildiği bilgisi var. Ee, görüntüler de ekranlarınıza geliyor. Ee, görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Bu son dakika gelişmesini, bu sıcak haberi siz kıymetli izleyicilerimizle paylaşmış olalım ve
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.